Hadi babaanne.
Tamam oğlum, bu kadar da koşturulmaz ki.
Başla. Siyah.
Beyaz.
Siyah.
Beyaz.
Sen açık türbünsün, ben kapalı, tamam mı babaanne?
Tamam.
Kapalı siyah, açık.
Beyaz.
Siyah.
Beyaz.
En büyük.
Beşiktaş.
<laughs> Yaşa babaanne. En büyük.
Beşiktaş.
Siyah. Siyah.
Bayılttın kadını. Başlarım şimdi senin Beşiktaş'ından.
Yok bir şey anne, oynuyoruz şurada.
Oynuyoruz da oğlum, böyle günde yanlış anlaşılır. Güldürtmeyelim kendimize.
Kim gülecek babaanne? Hadi. Siyah.
Kes. İnönü Stadyumu değil burası. Siyah beyaz. O çantayı da kaldır. Vallahi bir lokma yedirmem bunlardan.
Tamam anne, hemen.
Odana koyacaksın.
Oldu.
Ceketi de.
Babaanne siyah.
Beyaz. Hadi git şimdi ikimiz de yiyeceğiz paparayı.
Gittim. Ben gelmeden sakın başlamayın babaanne.
Oldu tamam.
En büyük Beşiktaş. <laughs>
Bekliyoruz. Çılgın.
Sabri Bey! Sabri Bey! Sabri Bey! Açar mısınız şu kapıyı? Ay.
Buyurun. İyi akşamlar Ayla Hanım.
Ay dışarısı çok soğuk, dondum.
Ya.
Bakın ellerimin haline dondu. Uf.
Oo, buz gibi.
Ay, korktum da. Bir sürü bıyıklı bıyıklı adam insanın üstüne üstüne geliyor. Oh, hamile bir kadın için korku en kötü şey. Ay kalbim küt küt atıyor. Ay ay ay.
Ayla Hanım, Ayla Hanım, Ayla Hanım. Ayla Hanım.
Aman Allah'ım! Çek elini! Irz düşmanı, ahlaksız, ahlaksız!
Sabri Bey.
Vallahi geberteceğim seni.
Ben ne yaptım şimdi Sabri Bey?
Daha ne yapacaksın? Alçak! Daha ne yapacaksın?
Ay, yavaş olun Sabri Bey.
Sen sus! Tamam, boşanıyoruz. Bitti.
Aa!
Mahvoldum.
Aa! Sabri Bey
Yapma
Mahvoldum!
kafanıza Sabri Bey.
Sabri Bey, kafanı kıracaksın Sabri Bey, yapma.
Senin kemiklerini kıracağım!
Ders mi çalışıyor?
Sözde kulağında Walkman.
Bilge böyle geç mi gelir?
Ah sormayın. Her gece bu yüzden Şükrü'yle takışıyoruz.
Olmaz ama bir telefon da mı edemiyor şuradayım buradayım diye?
Yok canım. Aramaz hanımefendi. Sonra arada ben kalıyorum. Bu yaştan sonra yalancılığa başladık. Bakın saat 8'e geliyor, Bilge Hanım ortalıklarda yok. Prova, oyun, galeri. Her akşam başka bir program.
Tatsız hele böyle bir gecede. Dedesi de gelecek şimdi.
Evet, ne söyleyeceğiz? Saygısız.
Ben oğlanlardan çok çektim ama kız çocuğu da zor.
Çok, hele bu yaşlarda.
Geldiler.
Belki de Bilge'dir.
Bu Şükrü çalışından anlarım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nerede kaldınız Hüsnü?
Tutturdu ille de çocuklara baklava alacak anne.
Trafikte sıkışıktı hanım.
Oley be! Baklava fıstıklı mı dedi.
İnsan bir nasılsın der oğlum önce.
Yok canım, arama öyle şey. Hiç bu evde yetişmemiş.
Der der, o bizim yanımızda öyle.
Bilge yok mu?
Biraz gecikecek, provaları var da.
Her gün mü provalar var bunun? Dün de provadaydı.
Her gün.
Her gün. Ha,
Her gün yapıyorlar ya Şükrücüğüm, oyun hazırlıyorlar ya.
Ne çıkmaz oyunmuş bu.
Ne yapacaksın oğlum? Her mesleğin kendine göre bir güçlüğü var. Bu da böyle.
Bu kız bir numara çeviriyor baba. İnanmıyorum. Oğuz moğuz geziyor.
Evet baba, bence de.
Sen karışma.
Sen de onun yanında konuşma.
Evet baba, haklısın.
Televizyonu açayım mı dedi.
Açma oğlum, bu gece olmaz.
Niye? Hı, doğru Arif Bey amca.
Arif Bey amca ya. Umurunuzda değil ki böyle şeyler. Biri müzik dinliyor, öteki provada.
Yemek hazır. Acıktıysanız buyurun oturabiliriz.
Hadi baba, sen acıkmışsındır.
Beni bahane etme.
Geldi. Her şey hazır hanımefendi, cup sofraya.
Neredesin sen?
Aa babaanne. Dedemler de buradaymış.
Baba.
İyi akşamlar.
Bak seni tanıştırayım.
Tanıştır kızım, Tanıştır.
Gel. Oğuz dedem.
Dedesi.
Hoş geldin evladım.
Hoş bulduk efendim.
Babaanne.
Babaannesi.
Merhabalar.
Hoş geldin.
Prova yapacağız da.
Yapın kızım, yapın.
Oğuz çalıştırıyor beni. Ya.
Çalıştırsın kızım, çalıştırsın. Tam gecesi.